Abi siz de orada görünseniz bir tane.
Nasıl yanına mı durayım?
İnşallah birinizi bilmiyorum.
Yapma. He. Tamam abi nasıl?
Ankara, Ankara. Evet abi.
O da Ankara. Ne yapıyor orada? Kızılay'da. Kızılay'da mı?
Kolay gelsin. Kendine kolay
Sağ ol, Allah razı olsun.
تايم طلع تايم تايم لا خلي.
Bu bonki ya, ya sabunla yapılıyor ya kas tıraşı.
Berberim. altı Şubat'tan bu itibaren, deprem olduğu günden itibaren Umut Kervanı aracılığıyla ben de Hatay İskenderun'da hizmet için canla ve başla arkadaşımla beraber bu yola koyunduk. Halkımızı ücretsiz tıraş etmek için buralara geldik.
Tabii gönül ister ki meslektaşlarıma da burada seslenirim. Yani bir nebze de olsa, beş günde olsa, üç günde olsa e, mağdur olan insanları ücretsiz tıraş edilirse sevinirim. Yani her şey e, para değil, mülk değil. En azından insanın arkasına hayır dua edecek insanlar bırakılmış olur.